Mustafa Muğlalı Paşa ve hey vicdansızlar, 33 kurşun diye şarkılar yaptınız. Ordu kimi kurşunlamış? Sınırları geçenleri. Ne yapacaktı? Gül mü verecekti? Menemen Mahkeme Başkanı Muğlalı Paşa.
Evet.
Bu ordularına komutan yapıldı. Demokrasiye geçtiğimiz gibi Adnan Menderes hükümeti tarafından 33 eşkıyayı öldürttü diye mahkemeye verildi. İdama mahkum edildi. İdamını beklerken kahrından 70 yaşında hapiste intihar etti.
Evet.
Onun adını kışlalardan